Merhabalar efendim. Dört hak mezhepte abdest ve guslün farzları. Dört mezhepte abdest ve guslün farzı niçin farklıdır? Ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki, Kur'an-ı Kerim'de bu farzlar açıkça bildirilmez. Peygamber Efendimiz insanların ihtiyarlık, gençlik hallerini, iklim ve tabiat şartlarını dikkate alarak farklı uygulamalarda bulunmuştur. Müçtehit alimler de mezheplerinin ana kaidelerine uyarak farz ya da sünnet diye bildirmişlerdir. Bir mezhebin bu husustaki bütün sünnetlerine uyan dört mezhebin farzlarına uymuş olur. Demek ki burası çok mühim. Bir mezhebin, mesela Hanefi mezhebinin veya Şafii mezhebinin sünnetlerine tam uyan dört mezhebinde bütün farzlarına uymuş olur. Abdestin farzları Hanefi mezhebinde dörttür. Bir, yüzü yıkamak. İki, elleri kolları yıkamak. Üç, başın dörtte birini meshetmek. Dört, iki ayağı topuklarla beraber yıkamak. Maliki mezhebinde yedidir abdestin farzı. Bir, niyet etmek. İki, yüzü yıkamak. Üç, iki kolu yıkamak. Dört, başın tamamını meshetmek, kaplama mes. Beş, iki ayağı yıkamak. Altı, muvalat yani ara vermeden uzuvları yıkamak. Yedi, delk, yıkanan yerleri ovmak. Şafii mezhebinde abdestin farzı altıdır. Bir, niyet etmek. İki, yüzü yıkamak. Üç, iki kolu yıkamak. Dört, başın az bir kısmını meshetmek. Beş, iki ayağı yıkamak. Altı, tertip yani sırayla yıkamak, sırayı bozmamak. Hanbeli mezhebinde abdestin farzı on. on. Bir, niyet etmek. İki, besmele çekmek. Üç, yüzü yıkamak. Dört, ağzı yıkamak. Beş, burnu yıkamak. Altı, iki kolu yıkamak. Yedi, başın tamamını meshetmek, kaplama mes. Sekiz, iki ayağı yıkamak. Dokuz, tertip. On, müvalat yani ara vermeden yıkamak. Hoşça kalın. Fi emanillah.